Hot or not?
Yıldızların moda seçimlerini incelediğimiz Hot or Not bölümünden herkese merhaba. Bugünün yıldızı Amerikalı şarkıcı ve oyuncu Cher. altmış yedi yaşında olmasına rağmen Kaliforniyalı sanatçı her zaman çekici görünmeyi başarıyor. Yan bağlara sahip siyah deri mini eteği, cesur fermuarı, tüylü yeleği, file çorapları, çivili kemeri ve siyah botları ile Cher bir Harley Davidson motoru kullanmaya hazır. Kabarık saçlarının yarattığı peruk etkisi Cher'in elmacık kemiklerini ortaya çıkarmış. Sizce Cher bu kıyafet içerisinde çekici mi? Bizce cevap hayır.